Deniz ve göllere toplam iki yüz yetmiş yedi kilometre kıyısı bulunan Bursa'nın deniz kenti özelliğini daha fazla öne çıkartmak için çalışmalarını sürdüren Bursa Büyükşehir Belediyesi, Gemlik Körfezi'nde renkli bir yarışmaya ev sahipliği yaptı. Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Spor İşleri Şube Müdürlüğü tarafından Gemlik Körfezi'nde olta ustaları yarışıyor balık tutma yarışması düzenlendi. Gemlik iskelesinden beş farklı tekneyle günün ilk ışıklarında Marmara Denizi'ne açılan toplam kırk beş usta balıkçı kendi ekipmanlarıyla en fazla balığı yakalamak için hünerlerini sergiledi. Renkli görüntülerinde yaşandığı yarışmada usta balıkçılar birinci gelebilmek için hem kıyasıya yarıştı hem de denizin tadını çıkardı. Günün sonunda iki kilo iki yüz altmış beş gram balık tutan Polat Doğan birinci olurken bir kilo yedi yüz seksen gram balık tutan Efraim Öztaş ikinci, bir kilo yüz yetmiş gram balık tutan Geylani Bol üçüncü oldu. Yarışmanın sonunda Spor İşleri Şube Müdürü Fatih Turgut tarafından dereceye giren usta balıkçılara çeşitli ödüller takdim edildi.